Gel orada duruyor gel. Gel korkmayın gel. Korkmayın oğlum gel. Taşı taşı gel taşı. Gel taşı gel. Televizyona tabak, televizyona tabak koyuyor. Ama hiç ağzına açma bakmayın. İyi baksana.
Gel Korona. Şşt, onun ismini değiştir biz.
Ona iyi. Böyle arkadan iyi.
Gel buraya. Karamincik.
O da kime bakıyor? Kebirayacağım. Bak kebirayda çok hava. Çok hava var bunda. Kebir kebir.
Karamincik koyalım adını. Karamincik olsun onun adı.
Aramıyor.
Karamincik.
Mesela
Aynen. Karamincik. Patileri kara ya. Karamincik olsun.
ne? Ne değil, iyi mi? Ne parçalanıyor mi? Ne? Bu ayağının yüzü kaşıyım gördün mü? Sen araba mı vurdu sen buraya? Ne?
Araba vurmuş onu anne.
Arka ayağında yüzünü kaşıyım.
Ayağını veterinere
Şöyle de arka ayağını buraya değil ya. <laughs>
zabıtalara kayıt açtırıp da onu veterinere verip ama geri geçecekler. Vallahi kedimi öldürürlerse vallahi kötü olurum zabıtalarına. Hayvan barınağında tedavi ettirip geçsinler. Az bir hale çalışayım mı?
Biz götürdüm. Yok Samsun'a götürdüm ben.
He?
O hayvan öldü ya. Yok Samsun'a götürdüm, şeye götürdüm.
Ona tutanak tutturacağım ben çünkü paramız yok. Baksana o hayvanın arka ayağı kırık. Karamincik. Belediye bunları Ali zehirliyle atıyla işte. Bakmıyorlar ya. Belki bakarlar.
Ha içi bak, maşrabadan içi bak.
Ama tutanak kimlik çıkaracağım onu.
Hemen İsmail bak bak, nasıl su içi bak, maşraba gibi bak.
Hı? İçer içer. Yemek de ver ona.
Nasıl koyduk da sabah yesin de.
Ee,
Ne vereceğim daha ona? Yoğurt yiyeceğim de yoğurt.
yoğurt da yer, yoğurt da yer.
Yoğurt koyun bari, o kenarına koyun koyun.
Yoğurt da yer. Doyursun da karnını bir şekilde işte. Ona ben hazır mama alırım da mama çok pahalı. Arkadaşlar hoş geldiniz. Muzaffer. Hadi arkadaşlar kedimiz için sponsor olun bakın. Hediyeler gönderin. Kediyi tedaviye göndereceğiz. Arka ayağı kırık sokak patisi. Karamincik. Karamincik koydum adını. Hediyelerle destekleyin arkadaşlar. Belediyeye vermekten korkuyorum. Kediyi zehirlerler diye korkuyorum. Kayıt açtıracağım. Kimlik çıkaracağım kediye. O zaman öldüremezler. <clears throat> Ama bir sürede benim olmuş oluyor işte kedi. Hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza destek olun.
Kediye kimlik çıkarsam bir şeyler masrafları var onun da. Tedavi ettirsem 6-7 bin lira masraf var. Arka ayağı kırık çünkü. Para kazanmam lazım. Bak arka ayağı, arka sağ ayağı kırık kedinin. Araba geçmiş üstüne. <clears throat> Hadi arkadaşlar, kedimiz için, Karamincik için kampanya topluyoruz arkadaşlar. Kampanya destek olmak isteyenler hediye atsın. Karamincik'i tedavi ettirmemiz lazım. Arka sağ ayağı kırık hayvan. Ben de çalışamıyorum zaten, hastaydım. Veterinere götüreceğiz hayvanı. Hadi Karamincik için kampanya yapıyoruz arkadaşlar. Hediyelerle kanalımızı destekleyin. Sizlere zahmet. Arka sağ ayağı kırık. Sokak kedisi arkadaşlar, sahiplendim. Ama tedavi ettirmeye paramız yok şu anda. Destekleyin. Hediyelerle destekleyin kanalımızı. Dolar işaretinden sınırsızca destek olmak isteyenler, kampanyamıza destek vermek isteyenler dolar işaretinden hediyelerle kanalımızı desteklesin arkadaşlar. Karamincik'in arka ayağı kırık. Dün gece buldum. Miyavladı bana, aldım eve getirdim. Arka ayağı kırık çıktı kedinin. Keşke yanımda sigara olsaydı. Halit içme kardeşim, sigara iyi bir şey değil. Bakma sen, biz artık ne yapalım? Sigara içiyoruz yani. <clears throat> Arkadaşlar hoş geldin. Verdin mi ha, mısır çorbası da yerdi o. İyi var. Güzel olmuş mu mısır?
Yemi adam yemi.
Yemeği mi? <clears throat> Karamincik. Oğlum.
İyi canım.
Yarasa. Karamincik. Ah Mehmet Tırık diye fazla soğuk içmedi. Yok yok mama. Hoş geldin. <clears throat> Evet arkadaşlar, kedimiz için kampanya yapıyoruz. Kedimizin sağ arka ayağı kırık çıktı. Onun için destek bekliyoruz arkadaşlar. Veterinere götüreceğiz kedimizi. Kampanya yapıyoruz. Gel Karamincik. Bir tane de ben buldum Mehmet Karamincik. Arka ayağı kırık. Belediyeye versek belediye zehirler bunu. Gel. Fındık. Mehmet neredesin? Oğlum aradım akşam, niye bakmadın? Akşam davalık mahkemelik olduk, hep mahalle ayağa kalktı. Gel.
Erkan'ın kulağını vermem bari.
Yok yok, Erkan'a bir şey demem.
Erkan'a söylemem de.
Aynen. Neyse, şikayetimden vazgeçtim bir daha. Boşver.
Söyleme.
Gel. Karamancık.
Öyle deyince senden de şey var mı?
Gel oğlum. Pis, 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 pis. Pis, pis, gel buraya. Gel. Mehmet Emircan seni görsün az gel. Maşallah gel. Kara fındık. Aha aha. Ano. Ano Mehmet abisi bunu köye götürür.
Aha yarasan benim bak. Ayakları simsiyah.
Görsünler koyuyorlar.
Benim diğer evimizdeki kediler gibi.
Görsünler. İki gece gelsinler bir.
Arka ayağı kırık ama sağ arka ayağından araba geçmiş. Akşam geldi mırın mırın bana masaj yapıyor kedim. Ana Karamenciğim. Arkadaşlar sağ arka ayağı araba geçmiş üstünden. Veterinere götürmem lazım. Belediye versem zehirler bunu.
Bardağa götür, bardağa.
Geç. Aha.
Dün akşam var, öte gitti.
Gözlere bak gözlere.
Bu akşam da bardağa götür, bardağa götür.
Karamenciğim. Oh mis. Benim diğer evin yavrularına benziyor. Bizde vardı bir sürü vardı bu kedilerden. Diğer evimiz yer kadı olduğu için annem onlara hep tavuğuna makarnayla bakıyordu. Buna da yarın abime tavuk kemiği aldırtıralım da arka ayağını bandana yaptıracağım veterinere götürene kadar. Destek olalım arkadaşlar, haydi bak.
Yavrum gitti içine verdim ya sana, verdim. Ne verdim sana?
Ha Samsun'dasın, kolay gelsin yeğenim. Anladım.
İşte de balıkta da.
İştedir ya. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hı.
Kedim ateş ediyor ya ama veterinere götürmem lazım. 5-6 milyar masraf var o kedinin. Veteriner kolay kolay bakmaz. Borç yapsak borcu da kabul etmez. Acil destek lazım.
Yoğurt verdim, buraya yemeği yoğurdu bak.
<clears throat> Samsun Çarşamba'dayım arkadaşlar şu an. Kediyi ben öyle geçerken aldım. Aşağıda karakoldan geliyordum. Ondan sonra aldım. Eve getirdim. Gece koynumda yattı, ne güzel masaj yapıyor bana. Ondan sonra baktım ki sağ arka ayağını toparlıyor. Ayağını araba geçmiş.
Bu namaz kılan iyice masaj yaptı bak. Üstüme çıktı yattı.
Mecbur onu tedavi ettirmemiz lazım.
Üstüme çıktı hep masaj yaptı. Benim kedide öyle bir şey yok. Ya böyle, ya böyle.
Ne yani?
İnsan böyle çıktı.
He.
Ben yatayım ya böyle. Böyle masaj yapıyor böyle.
<clears throat> Samsun Çarşamba'dayım Muzaffer.
Böyle masaj.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Masaj yapıyor.
<laughs> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba.
Ama yiyor İsmail iyi bak. Bak bak diye bir şey iyi bak.
Acıktı abim, ona yarın tavuk alsın da tavuk yedirelim ona.
Azı kalıyor aç. Karnı kadar aç.
Şimdi geçici olarak bandana yapacağım yarın ağaçlarla.
Hocam, hocam şey yapsın ayağını.
Ama veterinere mecbur götürmem lazım. Veteriner daha iyi anlar. Çünkü ben bildiğim kadarıyla şey yapacağım ki veterinere götürene kadar en azından hayvanın ayağı acımaz. Sabitleyeceğim ayağını.
Sen yapamazsın, ne yapalım da.
Yok onlar yapacak zaten. Ben yapamam da ben şimdi götürsem bakmayacaklar bedavaya.
Ayağı sarı, tam bir gece gördü.
Öner Çakıroğlu teşekkür ederim. Ama para yok Öner Çakıroğlu. Şimdi götürsem veterinere yardımcı olur tabii kardeşim de parayla bakacak da adam, bedava bakarım. Bedava kimse kimseye bakmıyor artık.
En az 5-6 bin lira masraf var o kedinin. Veteriner bedava bakmaz arkadaşlar.
Güzel ya. Ben yiyeceğim de tatlı ye tatlı.
Yarın sabah hale gideceğim.
Ha.
Sanayiye de gidesim var, hale de gidesim var. Sanayiye gitsem hastalık oluyorum. Ve halaya gitsem 5'te kalkacağım. Nasıl kalkacağım onu da bilmiyorum. Kalkarım da kalkmaya kalkınca bir de hastalığım ilerlerse ne yapacağız? Hastalanırsam ne yapacağız? O da olur.
Dayanamazsın o zaman, dayanamazsın.
Dayanırım anne ya. Ben çalışmak istiyorum. Da şeymiş ya, güneş görmüyormuş zaten. Saçaklıymış yerler. Güneş altında çalışmıyoruz yani. Barakalı yerde çalışacağız. Çalışırım ya ana, ne olacak ya ama <clears throat> eğer hastanelik olmasam arkadaşlar mutlaka çalışmam lazım.
Kendi yurdumuz yanına gel, harıl harıl çalışacaksın ya. Yavaş yavaş da yavaş yavaş. Gücün yettiği kadar.
Hamallık yapacağız da anne yani. Hamallık bu yani. Harıl harılım var. Harıl harıl çalışacaksın tabii. İnşallah iyi olurum. İyiyim şu anda. Az daha düzeldim. Ama daha tam kendime gelemedim. Ama daha iyi olacağım Allah'ın izniyle. Hoş geldiniz. Arkadaşlar dün gece başıma ne geldi? Kafa bir... Zaten polisler bir uyardılar bizi. Ceza keseceklerdi. Kesmediler sağ olsunlar. Ondan sonra ne yapayım dedim. Kardeşim meyhaneye oturmaya param yok dedim anasını. Ondan sonra geldim. Kafamı <laughs> çay içiyordu bir grup. Ben de içeyim dedim abi. Çay içesim var. Oturdum sohbet muhabbet. Çocuğa dedim bak telefonla fazla takılma. Hasta edersin falan. Çocuk <laughs> ağlamaya başladı. Tabii telsiz sesleri duyuyorum bu arada. 10-15 kişi vardı. Hepsi polismiş adamların. <laughs> Sivil ekipler. <laughs> Ben de anladım tabii, sonradan anladım da dedik çay içiyoruz, sohbet ediyoruz şuradan buradan falan fıstık. Neyse onlar kalktı oraya, ben biraz şarkı söylüyordum. Gece sesli az. Bu aralar tozuttuk, üşüttük yani. Ama iyiyim şu an, kendime geldim. Neyse o ara <clears throat> anneme sesleniyordum aşağıda falan filan. İhbar etmişler beni. Aynı ekip geldi sivil. Dediler İsmail şikayet var. Tamam dedim memurum, boş verin dedim. Bir şey olursa alıp karakola götürürsünüz beni dedim.
Aşağıda aşağıda İsa'ya söyledi.
<clears throat> Ben de anneme çağırıyordum aşağıda.
Bunlar melekli ya. Hemen insanlar polis arıyor hemen.
Ha stres atayım falan dedim işte. Bunalımdaydım zaten biliyorsunuz. Sağlık sorunlarıyla uğraştım. Hala şu an dengem yok zaten. Ama yavaş yavaş toparlıyorum kendimi. İnşallah iyi olacağım. Dualarla iyi olacağım. Ondan sonra Atıştık sağa sola falan filan. Karakolluk, mahkemelik olduk da mahkemeyi iptal edeceğim tabii. Kimseyle kötü olmaya gerek yok. İyi, aradığım arkadaşlar da akşam gelmeyin diye aradım geri. Arasam hep mahalle karışacak. Şöyle bir insanlar saat gecenin 3'ünde ikisinde rahatsız olacak. Bir de sağ olsunlar memurlar yardımcı oldular.
İsmail.
Hastaneye götürdüler beni. Darp marp. Dedim darplık falan bir şeyimiz yok. Kavga etmedik çünkü ağız dalaşması yaptık. Ondan sonra prosedür gereği götürdüler falan filan. Şikayetçiyim dedim. Ama şimdi olmayacağım şikayetçi. Uğraşmaya gerek yok.
Yatıyla da adam yatıyla arkada
Gene komşu komşudur. Hata bende, evet, hatamı kabul ediyorum.
Hı.
Ama hastalığım var yani. Bende hastalığım var. Ne yapayım yani? <clears throat> Hastayım. Ama iyi oldum Allah'a çok şükür. Az daha kendimi gün geçtikçe toparlıyorum. Ölümden döndük 2 kere, 3 kere. Sağlam hem de yani. Öyle sanki bilmem ne krizine girmiş gibi krize giriyordum. İyiyim şu an elhamdülillah. Daha da iyi olacağım. Gün geçtikçe daha da iyi oluyorum. Çalışmaya başlayınca biraz da kafamız dağılır hesabına. Halde hammalık yapacağım şimdi. İnşallah iyi oluruz. Dua edin işte. Bir de sponsor olun. Hediyeler, katıllar, Vodafone, Turkcell, Bimcell bunlar 7,5 lira. Dolar işaretinde hediyeler size kalmış. Destekleyin arkadaşlar. Karamincimizi veterinere götürelim. Onu da iyi edelim. Falan filan Inter Milan işte. Anlayın. Sigaralara gene zam gelmiş. Yakında 100 lira olur bu sigara. Ben de parlament içiyorum bunları sonra. Yapacak bir şey yok. Türkiye'den dönüyoruz arkadaşlar. Her ay 10 milyar, 20 milyar, <laughs> 30 milyar açıkla dönüyoruz. Sağ olsunlar. Ülkemizi bu hale getirenler sağ olsun çok. Her ay açılıyoruz arkadaşlar. 10 milyar, 20 milyar, 30 milyar banka borçlarımızı ödeyemiyoruz. Hep katlıyoruz. Borçlarımız katlanıyor, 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 katlanıyor.
Hay ağzına başlayacağım sana hakkı düşüyor.
<clears throat> Katlanıyor işte. Ana sen birazdan bir çay yap bize. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Haklı işte hakkı değil.
Sağ ol Öner kardeşim. Öner Çakıroğlu. Teşekkürler. Sağ olun kardeşlerim. Karamincimizi de veterinere götüreceğim arkadaşlar. Sağ arka ayak kırık hayvanda. Onu da sahiplendik. Sokak kedisi. Annemin kedi çeşitlerinden. Bizim bir dünya kedimiz vardı. Diğer evimizde kaldı onlar. Bunu da sahiplendim, annemle oynasın. Kum alacağım ona, kedi kumu. <coughs> Yavaş yavaş.
Kardeş öyle diyor, biliyor dedim. Kediler ama dedim. Başlarım sen kediler ama insanın kaçırdı.
Kim diyordu?
Aşağı insan dile bir şeysi.
He.
Bir de
Tamam tamam Muzaffer Kum, görüşürüz kardeşim.
o da konuşuyor.
Çamoluk neresi la? Muzaffer.
İnternet çekmiyor. Çekmiyor kardeşim, balkondayım bak. Çarşamba şehir göbeğindeyim. Çekmiyor yani. Vodafone'da sorun var. Bütün hatlarda sorun var. Bilerek kısıtlıyorlar arkadaşlar. İnternetlerde bu sıkıntıları bilerek yapıyorlar. Yakında internetlerde hep sıkıntı olacak. Şeyi kısıtlamışlar zaten. Bu çok kötü çirkin yayınlar yapılıyor diye iyi ki de kısıtlamışlar. <clears throat> VIP'nden girmen gerekiyormuş. Ben de uğraşmıyorum tabii. Öznur hoş geldin kardeşim, merhaba. Ol, ol Öznur ol tabii kardeşim. 100 bin plaketinde para dağıtacağız arkadaşlar. <clears throat> 100 bin plaketinde en az 10 kişiye 200 TL dağıtacağız. Bu tabii büyük de olabilir. Büyük para da dağıtabiliriz. 100 bin plaketinde yani şimdi söz vermeyelim. Söz verdiğimiz zaman dağıtmamız lazım. 10 bin TL'ye yakın para dağıtacağız arkadaşlar. 100 bin plaketimizde. Belki bu biraz daha yüksek de olabilir. Aşağısı da olabilir. 5000 de olabilir. <clears throat> Para dağıtacağız arkadaşlar 100 bin plaketinde. Onun için destekleyin kanalımızı. Gamze hoş geldin. İçeriklerimizi de değiştireceğiz arkadaşlar. Bunlar kanalımızı ayakta tutmak için yapmış olduğumuz videolar biliyorsunuz. Küçük mini stüdyodan sonra büyük stüdyoya 1 trilyon para lazım arkadaşlar. Destekleyin kanalımızı. Büyük stüdyoda kuracağız. Hoş geldiniz. Merhabalar. Niye gülüyorsun anne?
<laughs> Yok şey, konu şey attım içeri.
Komiğine mi gitti? Annem bile gülüyor. Paralar benim diyor annem. Paralara el koydu. Masalın parası var burada. Annemin parası. Ben niye o zaman YouTuber'lık yapıyorum arkadaşım?
<laughs>
Anamın parası var. Masalın parası var. Derya'nın parası var. Herkes el koydu bizim paralara. Ben niye yayıncılık yapayım abi o zaman? Siz yapın.
Ben şey eldirim ki anneannem de.
Ha, annen tamam. Annem de para istiyor. Herkes para istiyor.
Hı.
Yayıncılara da para dağıtacağız. Tamam, dağıtacağım para herkese, merak etme.
Yabancı değil ki hepsi.
Yani.
Anneannem de anne anne. Çaydan dibine attım, suya attım. Az soğumuş daha. Su atmış, su attım. Şöyle bunu da boşalttım. Şimdi çay suyu aç. Evet. Şu kolumu bir soyayım bakalım. Dur, yeter bir şey. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi arkadaşlar bakın, 100.000 plaketi için destek olalım. Kanala hediyelerle şey yapalım. Daha fazla büyük paralar dağıtalım. 3-5 kişiye de çeyrek altın da dağıtabiliriz. Ama destekleyin kanalı mutlaka. 100.000 plaketine bir an önce kavuşalım. 100.000 plaketinden sonra milyon plakete gideceğiz arkadaşlar. Büyük ödülümüz çeyrek altın arkadaşlar. Kaç tane olabilir? Çok büyük paralar şey yaparsak 3-5 tane çeyrek altın dağıtabiliriz. Daha da fazlası olabilir. Daha da fazlası olabilir ama destekleyin kanalı yani. Yani 40-50 bin liraya yakın para dağıtabiliriz arkadaşlar. Eğer büyük paralar kazanırsak. İBAN'lardan paranız gelecek ama destekleyin kanalı. Yani söz vermiyorum. Büyük paralar kazanırsak 100 bin plaketine kadar 20 bin, 10 bin, 5 bin artık ne kadar paramız olursa biraz para dağıtacağız. En çok destek olanlar, ödül kazananlara dağıtacağız paralarını. <clears throat> Veya çeyrek altın olarak gönderemesek altın ne kadarsa altın kurun parasını göndereceğiz 3-5 kişiye. <clears throat> Destek olun onun için kanalımda. 100 bin plaketini bir an önce alalım. Büyük ödül çeyrek altın. Yani o günkü durumumuz neye el veriyorsa 3-5 kişiye birer tane çeyrek altın olabilir. Ondan sonra 10 şanslı kişiye 200 TL. Bu büyüyebilir de yani paranın o güne kadar 100 bin plaketine kadar büyük para kazanırsak daha da büyüyebilir bu da. 10 kişiye 200 TL. <clears throat> 3-5 kişiye çeyrek altın. Ama 100 bin plaketine kadar büyük para kazanarak bak. Sözünü vermiyorum ama dağıtacağım ben paraları, göreceksiniz zaten. <clears throat> Bir an önce 100 bin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani bir 40-50 bin liraya kadar bir para dağıtabiliriz. Eğer büyük para kazanırsak bugüne kadar. Dedim ya siz destekleyeceksiniz ben dağıtacağım. Siz destekleyeceksiniz ben dağıtacağım. Ki böyle böyle gündeme geleceğiz. Binbaşı hoş geldin. Aleykümselam. Binbaşı da bize sponsor olur. Binbaşı şu sponsor paralarını artık görelim de destek olun arkadaşlar. Patimizi şeye götüreceğiz. <clears throat> 100 bin plaketinde zaten para dağıtacağız arkadaşlar. 10 kişiye 200 lira garanti zaten. Belki bu daha da çoğalabilir. 20 kişi de olabilir. 30 kişi de olabilir. 40 kişi de olabilir. Destekleyin ama kanalı. 50 kişi de olabilir. 50 şanslı kişiye.
Ama destekleyin arkadaşlar. <clears throat> Kanalı destekleyin. 100.000 plaketinde kanalımıza en çok destek olan, kanalımıza en çok faydası olan kişiler hediyelerimizden faydalanacak. Binbaşı teşekkürler. Sen nasılsın? Resmin kendi resmin mi koydun binbaşı? Hoş geldin. Arkadaşlar kanalımızı destekleyin, destekleyin, destekleyin. Destekleyin, destekleyin. İleride SMA hastaları için kampanyalar yapacağız. Onun için 100.000'i geçelim artık. Eyvallah, eyvallah binbaşım. 100.000 plaketini geçtikten sonra arkadaşlar belki SMA hastaları için arasıyla onlara da kampanya yapabiliriz. 10.000 abone de zaten ben bağış toplayabiliyorum. Bu kanunen yasal. Tamamen yasal. Ama şu an bağış toplamamız için çok erken. Ama siz sadece katıl, Vodafone, Turkcell, Bimcell bunlarla 7,5 lira aylık destekleyin. Dolar işaretinden de hediyeleri arkadaşlar dağıtmak için burada bizleri destekleyin. 100.000 plaketinde para dağıtacağız. 3-5 şanslı kişiye çok paramız olursa çeyrek altın dağıtacağız. 10 kişiye 200 TL garanti. Onları IBAN'lardan paralarını göndereceğiz. 10 şanslı kişiye 2000 lira buradan sözüm olsun. Bana 2000 lira dokunmaz. Zehra hoş geldin kardeşim. Ne gıcıksın yazmış Zehra. <clears throat> Yayını beğenin arkadaşlar aynen. Kanal bizim kanalımız arkadaşlar. Aboneleşmeyi serbest ettik. Aile sorunlarınızda destek çıkıyoruz. Zehra at binbaşım yarım saat. Yok 10 dakika at. Ondan sonra arkadaşlar 100.000 plaketinde 2000 lira garanti sözüm var. 2000 TL dağıtıyoruz 100.000 plaketi aldığımız zaman. Siz ne kadar sponsor olursanız daha çok yüksek paralar dağıtacağız. 2000 lira sözüm olsun 100.000 plaketinde. Bu en ufak yani en azından dağıtabileceğim parayı söylüyorum. Ama bu 20 kişiye olur 200 lira. Ama bu 50 kişiye olur 200 lira. Ama çok büyük destekler olunursa <clears throat> 5 kişi şanslı kişiye çeyrek altın dağıtabiliriz. Böyle böyle kampanya yapacağız arkadaşlar bundan sonra. İsmail Tırık abime diye karşı çıkan diye bana da eyvallah Umut Umumi kardeşim Allah razı olsun. Arkadaşlar paralar büyüdükçe dağıtımlar da büyüyecek. Sıkıntı etmeyin. En azından birine bir faydamız olur. Bir harçlık olur. Bir şeyler olur işte. Boş ver öyle bir diye niyet varsa diye bağış yap diye. Yunus Çankaya bağışlarımız olacak. Gelecek. Zaten ben aldığımı dağıtıyorum arkadaşlar. Ben şu anda da dağıtıyorum zaten. Sorun yok.
Maksat kanalımızın hedefi 1 milyar zaten. Bu hedefe biz ulaşacağız. Günlük 100 binleri geçiyoruz zaten canlı yayınlarımızda. Daha da geçeceğiz. Günlük 1 milyon hedefimiz şu anda. Daha da olacak. Şu an 300 bindeyiz arkadaşlar günlük görüntülenmede. Daha da büyüyecek bu. Günlük 1 milyona gidiyor. Ya saatlik 1 milyona gideceğiz nasip kısmet olursa. Ama destekleyin şu kanalı artık. Bak binbaşımız da var. Kanalda binbaşımız, savcımız, hakimimiz, her şeyimiz var yani. Avukatlarımız var. Evlenmek isteyenleri gerçekten eşi ölmüş. Eşi ölmüş, karısı ölmüş veya işte kocası ölmüş. İnsanlara gerçekten evlenmek isteyenlere de yardımcı oluyoruz. Öyle öyle <coughs> programlarımız değişecek. Zaman geldikçe şeyler değişecek. Konseptlerimiz değişecek arkadaşlar. Buradan sizlerden destek bekliyoruz. Vodafone, Turkcell, Bimcell bunlar aylık 7,5 lira faturanıza yansıyor. Büyük bir paralar değil bunlar ama her gelen destek olmuş olsa bu büyük paralardan çoğunu dağıtacağız zaten arkadaşlar. Destek verin. Birkaç tane öğrencimize niyetimiz çok büyük paralar kazansak burs veremesek de harçlık göndereceğiz. Bunun da buradan sözünü vermiş olalım. Bunu göreceksiniz zaten zamanla arkadaşlar. İyi ki İsmail Tırık YouTube kanalı varmış diyeceksiniz. Bunu unutmayın. Biz dağıtan bir kanalız arkadaşlar. Onun için destekleyin kanalımızı. Gün geçtikçe büyüyoruz. Her gün daha da büyüyeceğiz arkadaşlar. Nasip kısmet olursa. Ben halkın içinden bir sizlerin içerisinde bir vatandaşım. Kendimi hiçbir zaman sizlerden üstün görmüyorum. Ben de sizin halkın içinden sevilmiş bir kişiyim artık. Bırakın bütün dünya seviyor bizi artık. Buradan herkese sevgiler şimdiden. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş her gün büyüyoruz arkadaşlar. Sağ olun destekleriniz için. Daha da büyüyeceğiz. Ben inanıyorum. Çünkü boşa kürek sallamıyoruz. Boşa da atıp tutmuyoruz. Her gün büyüyoruz arkadaşlar. Ha, yatsı ezan da okunuyor. Karamincik. Karamincik uyuyor, yemeğini yedi. Ne kadar huzurlu. Oğlum hala da grip gitmedi la bizden. Ne kadar huzur veriyor bak ezan. Elhamdülillah.
YT sağ ol kardeşim. Eyvallah, çok sağ ol. Oğlum gene bir paket sigara içtik ha. Bundan sonra bundan içeceğim. Night Polo.